Mustafa Kemal Atatürk 1919'da Samsun'a çıkıyor. Samsun'da 6 gün kalıyor. 25 Mayıs Atatürk'ün Havza'ya gelişinin 101. Yıl dönümü. Tabi Atatürk bazen o anki şartlarda, ortamda bazen seviniyor, bazen motive oluyor. Kavak'tan geçerken 200 atlına Ekrem Bey yanındayım diyor. Seviniyor. Karameşe köyüne geliyor Atatürk. Arkadaşlarla beraber aracı bozuluyor, dağ başı dumanmış çalıyor. 25 Mayıs'ta Havza'ya geldiği zaman Havza'daki esnaf, eşraf, o anki halkımız, atalarımız sahip çıkıyorlar. Milli mücadelenin ilk temeli, ilk teşkilatı Havza'da yapılıyor. Havza'da Cuma namazından sonra ilk miting Sıtkı Hoca tarafından okunuyor. O şartlarda ulaşımın, teknolojinin tek ana şeyi PTT. Bütün Amasya, Sivas, Erzurum kongrelerinin tamamı iletişimi PTT yoluyla halloluyor. Atatürk ilçemizde 18 gün kalıyor. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurarken ilk temelini attığım yer, Havza'nın şifalı kapıları olmasaydı, Havza halkının desteği olmasaydı, inan inkılapı yapamayacaktım der. Atatürk'ün 101. Havza'ya geliş yıl dönümünü her zamanki heyecanla kutluyoruz. Havzamızın da bu tarihi konumunu, sistemini şu anki meclisten, sayın parlamenterlerimizden Tarihi İstiklal'in kurulduğu yerin değerinin anlaşılması için mecliste oturum yapılmasını ve tarihi unvanının verilmesini istiyorum. Her yıl heyecanla kutladığımız kurtuluşumuzun, milli mücadelenin geçtiği ilçemizin şifalı kaplıca sularıyla, tarihi hikayesiyle, efsanesiyle bu yılda ben aynı heyecanla kutluyorum. Tüm halkımıza, Cumhuriyetimizi sevenlere, Cumhuriyetimizin özgürce yaşayan insanlarımıza her zaman Havza ilçemizi layık olduğu yerde bulunmasını istiyorum. Bu layık olan değerimizi de tüm halkımızın Edirne'sinden Hatay'ına kadar herkesin ilçemizi de ziyaretini, Atatürk evini, yani Atatürk'ün kaldığı karargahı görmesini istiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar.
1914 yılında Birinci Dünya Savaşı için ilan edilen genel seferberlik çerçevesinde bütün Anadolu'da olduğu gibi Havza'da da sosyal hayat bitmiş, fakirlik ve yoksulluk başlamıştır. Havzalılar bu zor şartlar altında Mustafa Kemal'i bağrına basmış ve Havza'da misafir etmişlerdir. Devletimizin temeli Havzamızda atılmış ilk tamim, ilk heyet, ilk Milli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Havza'da kurulmuş, Atatürk'ün çok önem verdiği silahlı, gönüllü silahlı birlikler Havza'da kurulmuştur. İlk marş Havza yollarında söylenmiştir. Hepimizin bildiği Amasya Tamimi Havza'da yazılmış ama Atatürk'ün ani bir kararla Havza'yı terk etmesinden dolayı bu tamim Amasya'da okunmuştur. 25 Mayıs 1919 bizler için Kızıl Elma yürüyüşünün bir başlangıcıdır. 7'den 70'e her Havzalı bu yürüyüşün gönüllü fertleridir.
Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından sonra da Havza'ya defalarca gelmiştir. Eylül 1924'te Havzalılara "Sizler adınızı Cumhuriyet tarihine altın harflerle yazdırdınız" demiştir. Onun için Havzalı olmak bizim için bir ayrıcalıktır. Bütün gurbetteki Havzalılara selam ve sevgiler.
25 Mayıs 1919'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Havza'ya ayak basmıştır. Tabi bunun öncesi 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basar. Samsun'da 4 gün 5 gün kadar kalır. Daha sonra 25 Mayıs 1919'da Havza'ya gelir. Havza'ya gelmesinin sebeplerinden en önemlisi tabi Havza'nın o yıllarda güvenli bölge olması, Samsun'da duramaması ve aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk o yıllarda yine böbreklerinden rahatsızdı. Havza kaplıcalarında daha önce duyduğu için hem Havza'da kaplıcalarında şifaya olup hem de güvenli olan Havza'ya 25 Mayıs 1919'da gelmiş, 18 gün kalmıştır. Tabii biz diyoruz ki Kurtuluş Savaşı'nın temelleri, Cumhuriyet'in temelleri Havza'da atılmıştır. 18 gün Havza'da kalmıştır. Samsun'da sadece 4-5 gün kalmıştır. En fazla Havza'da kalmıştır. Bunun tek sebebi de Havzalıların Mustafa Kemal Atatürk'e, atalarımızın, dedelerimizin Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkmaları, onu bağırlarına basmaları ve Kurtuluş Savaşı'nda gerçekten Havza ve Havzalıların çok büyük önemi vardır. Daha sonra zaten Mustafa Kemal Atatürk ikinci defa, üçüncü defa Havza'ya gelmesinde meşhur sözleri vardır. İşte kahraman Havzalılar, ilk cüreti, ilk cesareti gösteren sizlersiniz. Ve bir de en önemli sözlerinden biri yine tabi Havza kaplıcalarında şifaya buldum sözleridir. Bu sebeple Cumhuriyet tarihinde Kurtuluş Savaşı'nda Havza'nın önemi çok büyüktür. Havza gerçekten Kurtuluş Savaşı'nın temellerinin atıldığı, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir ilçedir. Fakat son yıllarda, son zamanlarda biz tabi 10-15 yıldır Havza'nın önemini hem Türkiye hem de dünyaya anlatmak istiyoruz. 101 yıl oldu tabi Atatürk'ün Havza'ya gelmesi ama maalesef bugüne kadar 101 yıldır atalarımız, dedelerimiz ve bizler maalesef Havzalılar olarak bu öne Atatürk'ün Havza'ya gelişini, Atatürk'ün Havza'da 18 gün kalışını biz hem Türkiye hem de dünyaya 101 yıldır maalesef anlatamadık. Bugün Samsun'u, Amasya'yı, Erzurum'u, Sivas'ı herkes bilmekte fakat Atatürk'ün Havza'ya gelişini, Atatürk'ün Havza'dan 18 gün kaldığını, Havza genelgesini genelde bilmemektedir. Bu da bizim tabi atalarımızın, dedelerimizin, bizlerin eksikliği. İnşallah bu eksiklik ileriki yıllarda da giderilir ve Havza'nın önemi hem Türkiye'de hem de Dünyada anlaşılır. Bu sene yine 25 Mayıs 2020'ye geldik. İnşallah bu kutlamalar en iyi şekilde yapılır. Atatürk'ün Havza'ya gelişi en iyi şekilde kutlanır. Esas amaç Havza'nın Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılmasıdır. Havza kaplıcalarının hem Türkiye hem de tanıtılmasıdır. Ben 25 Mayıs Atatürk'ü anma ve termal turizm festival olarak belki bu sene kutlanmayacak ama anma gününün hem Havzalı hemşehrilerimize, Samsun'da hem de Türkiye'deki bütün Havzalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. 25 Mayıs'ın nice nice 25 Mayıs'lara kutlamalar dileğiyle teşekkür ediyorum.